Kardeşim, tamam çevre kirlenmesi var. Çevre kirleniyor. Denizler kirleniyor. Hava kirleniyor. Şehir kirleniyor, sokak kirleniyor. Ama kendi kendine mi kirleniyor? Yok. Kim kirletiyor? İnsan dediğimiz varlık ortaya çıkıyor. Kimdir bu çevreyi kirleten? İnsan. Hangi insan kirletiyor? Eğitimsiz insan, İslamsız insan, Muhammed Mustafa'ya göre terbiye almamış insan kirletiyor. Hadise burada. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? El imanu bid'un ve sittûne şubeten. Bakınız, iman ile alakalı bir hadistir. Sahih hadis, bütün kitaplarda var. İman dediğimiz diyor hadise, iman 60 küsur şubeden ibarettir. 60 küsur. Yani 60'tan fazla şubesi var imanın. Dalları var. Yani iman konusu olduğu zaman bakın bu çevre konusu da gelip işin içine giriyor. Muhammedi terbiyede, Muhammedi talimatta hadise yerini almıştır. Eftaluha kavlu la ilahe illallah. 60 küsur şubesi olan imanın en yüksek noktasında, en eftalı, en yücesi, en ulu noktada kavlü la ilahe illallah. Yani la ilahe illallah kelime-i tayyibesi yer almıştır diyor Efendimiz. En yüksek zirvede, imanın zirvesinde, tepesinde la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesi var. En yukarıda, en tavanda. Ve ednaha, en aşağıda da imatatul eza anit tarik. İnsanların yaşadığı çevrelerde, insanların dolaştığı yollardaki pislikleri, pislik tek kelimeyle insanlara eziyet veren, zarar veren, sıkıntı veren, zahmet veren pislikleri, kötülükleri temizlemektir imanın en son şubesi diyor. Bakın çevre temizliği gelip imanın içine girdi mi girmedi mi Müslüman? Girdi. O halde siz insanlara Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin bu mübarek hadisini, bu terbiyesini, bu talimini, bu edebini, bu hayatiyetini aşılayamazsanız, insanları terbiye edemezseniz, vallahi çevrenizi temizleyemezsiniz.
Evvela insanı temizleyeceksiniz ki çevreyi temizleyesiniz. Öyle değil mi? İnsanı kirletiyorsunuz okullarda, yaptığınız yayınlarda, televizyon yayınlarında insanı şaşırtıyorsunuz, insanı şımartıyorsunuz, insanı kudurtuyorsunuz, insanı çıldırtıyorsunuz, insanı kirletiyorsunuz, insanı rezaletin içine atıyorsunuz. Sonra da çevre kirliliğinden bahsediyorsunuz. Evvela insanı temizleyin, tahareti öğretin. İnanmamış adamın tabiata, mümin olmayan, Müslüman olmayan, gerçek manada Müslüman olmayan insanların tabiata merhametle bakması, etrafına, bölgesine, beldesine, çevresine nezafetle, nezaketle, sadakatle, taharetle, edeple, merhametle, faziletle, adaletle bakması zaten mümkün değil. O halde çevre sorunlarının altında insani bir sorun yatıyor. Çünkü çevreyi kirleten insan. O da gelip imana dayanıyor. El imanu bid'un ve sittune şube. İmanın 60 küsur şubesi var. En yükseğinde kavlu la ilahe illallah ve ednaha imatatul eza anit tarik. İmanın en küçük mertebesi, en aşağıdaki noktası da yollardan, yaşadığımız çevreden, çevre diyelim biz buna. Çevredeki pislikleri, çevremizdeki insanlara eziyet veren pislikleri temizlemektir diyor imanın en küçük şubesi. İmanın şubesine girdi bakın çevre. İmandan ve iman eğitiminden, İslam eğitiminden, İslam denetiminden mahrum bıraktığınız insanlarla çevreyi temizleyemezsiniz. Başka türlü mümkün değildir. Demek ki her meselenin temelinde insan var. İnsanı ele alacaksınız. İnsanı eğiteceksiniz. İnsanı talim terbiye edeceksiniz. İnsanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dergahında, tezgahında, sünnetinde eğitim yaptıracaksınız ki deniziniz temiz olsun.